Değerli arkadaşlar merhabalar. Haftalık TradingView hisse taraması ve takip serisiyle karşınızdayım. Her hafta sizlere TradingView'de temel analizi ve tekniğinde pozitif durumda olan şirketler içerisinden incelemede bulunuyorum. Beğenmiş olduklarımı da yine YouTube sayfamın hakkında bölümünde yer alan bu tabloda an ve an takip edebiliyoruz. Bu noktada şeffaf olmayı kanalımda açık anlatımı oldukça önemsiyorum. Sizlerden de gelen güzel yorumlar, destekler de beni mutlu ediyor. Güzel performanslar var. Geçen videolardan gerçekleştirmiş olduğum işlemlerin sonuçlarını geçmiş bölümüne yavaş yavaş yazıyorum. Buradaki süreçlerde sonuçlananların da hepsi geçmiş bölümünde yine yer almakta. Oldu bittiye hiçbir şey gidemez. Her şey açık olması lazım. Hemen başlayalım. Öncelikle geçen haftalarda listede yer alan şirketlerde durumlar nasıl? GSD Holding ve Petun'u son haftada eklemiştim. GSD Holding bulunduğu yer itibariyle ben başarılı görüyordum. EMA 55 ve 144'ünün üzerindeydi. Pozisyon pozitif durumdaydı. Bulut'u da destekli. Burada geldi aşağıya bir kırılım var. Bulutu'nun alt bölgesi destek görevi görebilir. Eğer bu bölüm kırılır ise EMA 144 ve buradaki güçlü destek seviyesi 2.67 seviyesi bir destek olmasını beklerim. Petun'un değerleri, özür dilerim, GSD Holding'in değerleri 0.55 piyasa defter ortalaması var. FK'sı ise 3.89 ki değerler oldukça güzel durumda. Hemen devam ediyorum Petun ile. Petun'da süreç gayet güzel. Bulutunu destek olarak burada görev almakta. EMA 55 ve 144'ün üzerinde. Hatta EMA 377 bile burada yer alıyor. Oldukça güçlü destekler var altında. EMA 377 her daim belirtiyorum. Temel analizi güçlü olan şirketlerde önemli bir dip uzun vade göstergesi olarak görüyorum. Yeter ki değer yatırımında sabır ile beklenebilsin. Evet, şirketin şu anki pozisyonu gayet hoş durumda. Gümüş rallisini de vermiş. EMA 55 144'ü kesmiş durumda ki daha önceki gümüş rallisine bakalım nasıl bir kazanç sağlatmış. Bakın gümüş rallisinin bir önceki gümüş ralli çok aşağılardan başlıyor. EMA 55'in bakın şuralardan başlıyor. Kaç lira? 6 liralardan başlayan bir serüven. Bakın EMA 55 144'ün hep üzerinde gelip buralarda o süreç tamamlanmış. 22 liralara kadar geldikten sonra belki süreç bittiğinde fiyat buralarda oluyordu. 20 liralar gibi sürecin sonlandığını görüyoruz. Büyük bir rally gelmiş. En yüksek seviyeleri ise bakın buralarda 32 liralar bile gelmiş bu gümüş rally sürecinde. Evet, şimdi tekrar bir gümüş rally başlangıcı var. Umarım uzun soluklu olur. Bulut da burada güzel bir destek görevinde. Hemen devam ediyorum Enerjisa ile. Enerjisa'daki pozisyonda güzel. Bulutunun üzerinde EMA 55 ve 144'ün üzerinde. Bakın şuralardan da gümüş rallisini vermiş 20 Ekim'inden itibaren. Buradaki manipülasyon ortamı. Burada çok güzel bir EMA 144 desteğini görüyoruz. Şu anda süreç kocaman pozitif durumda. Hemen performansına da şöyle bir bakalım.
%10'luk bir performansla devam ediyor. Selçuk'a bakıyorum. Selçuk'ta da yine süreç pozitif. MA55'e tepki yapmış. Yukarı yönde devam ediyor. Şu eğrisellikte bir çanak hareketi görüntüsü oluşturuyor. Belki buralarda biraz dinlenip şu bulutun şu üst bölgesinden bir kulp yapıp devam edebilir. Şu anda süreç Selçuk'ta uzun vadede pozitif görüyorum. Listede tabii ki kalmaya devam edecek. Evet, Çemaş bu piyasadaki çalkantı döneminde tuttu. Bütün trendini bozdu. Aşağıya verdi. Ben güçlü bir piyasa defter ortalamasının olduğunu düşünüyorum. Sektöründe ve şirketin kendi geçmiş rasyosunda tekrar toplamasını bekleyeceğim. Burada 1.10 seviyesi zaten çok güçlü bir destek seviyesi. Bunun altını açıkçası şirkette beklemiyorum. Çok kuvvetli. Bakın daha önceden buralar direnç olmuş. Burada destek olmuş. Önemli bir bant. Tabii ki piyasa koşulları değişkenlikler gösterebilir. Riski bölmek çok çok önemli bu noktada. Arsan ile devam edelim. Bir bedelsiz sermaye artırımı oldu. %33'lük şirkette. Bulunduğu yer itibariyle de bulutu destek görebilir. EMA 144 de var. Bakın düşüşün EMA 144'e ne kadar güzel yapmış. Burada Kijun-sen'den çıkamadı. Ichimoku bulutunun Kijun-sen'inden. Geri bir dönüş. Tekrar buralardan güçlenip yukarı çıkması için ortam müsait. Altında destekleri de var. Bir oran itibariyle de güzel. FK'sı 4.79 olan bir şirket. Eski şuradaki biz de 4.86 atak beklerim Arsan'dan, tabii ki listede kalmaya devam edecek. Bera'ya bakalım. Bera şirketin buradaki gap bölgesinin olması, FK seviyelerinin güzel olması itibariyle ben kıymetli görüyorum şirketi. Ayrıca yine şirket iShares fonunda da yer alan bir şirket, oldukça önemli. Önemli bir bant bölgesinde kuvvetli bir destek seviyesi bu bölge. Yani en düşük seviye 9.16 olarak gözüküyor ama hani en dip olarak gördüğüm seviye. Bulunduğu yer itibariyle de tekrar bir güçlenip EMA 144'ün kırılımı çok önemli. EMA 144 aşağı gelmeye devam ediyor. Süreç belki biraz daha bekletip artık şu EMA 144'ün kırılımı çok çok önemli. EMA 144 ne kadar uzun zamandır altında bir periyot var burada. Umarım tekrar EMA 144 üstü böyle atakların olduğu dönemlere geçilebilir. Ben şurada EMA 55'in üzerine atması dönemini bir fırsat yakalanabilir mi diye düşünmüştüm ama tekrar geri verdiler aşağıya. Bera'yı hemen devam ediyorum. Listede kalmaya devam edecek. Evet, Ereğli'de yine süreç pozitif devam ediyor. Çok fazla Ereğli konuşmama gerek yok. Teknikte her yönüyle pozitif durumda. Tabii ki bulutlara yakın dönemlerinde daha kıymetli oluyor. Destek seviyelerine yakınlık her zaman önemli. Şu anda trend yönü devam ediyor. Burada takip serisinde bir EMA 10 var. Altında da Kijun-sen desteğiyle takipten başka bir takip sistemi benim için olamaz destek anlamında. Çünkü bir uzaklaşmalar oluyor. Vakıf GEO ile devam edelim. Vakıf GEO'nun bulunmuş olduğu yer itibariyle direnç bölgeleri var şirketin ama ben FK seviyesini de beğenmemden dolayı şirketin burada bir çanak gerçekleştirebilir mi diye düşünüyorum. Şu hareketi yapmasını biraz bekletiliyor. Belki şu hareketi yapmasını Bekliyorum şirketin. Şu anda listede kalmaya devam edecek. Önünde bir 377 direnci var. Umarım bunu bulutun gücüyle beraber kırabilir. Listede kalmaya Vakıf GYO'da devam edecek. Kardemir Demir Çelik'te bakın eski zirve seviyesinden o manipülasyon süreci aşağıya MA55'e desteğe bir daha aynı seviye atak yaptı. Kıramadı. 13 lira 32 kuruşta şu anda. Ben Kardemir'i listeden çıkartacağım. Diğer serimde de yine Twitter'dan yayınlamıştım Kardemir'i listemden çıkarttığımı. Orta vadeli seride Kardemir listeden çıkacak. FK yapısı yine güçlü ama bu ciddi uzaklaşmalar sonra geri çekilmelere de neden oluyor. Devam ederse de yolu açık olsun. Benim için bu kadar destekten uzaklaşmış bir şirketin takibini ben neyle yapacağım? Bakın M10 bile ne kadar uzağında kalıyor. M10'un takibini bile yapıyorsam %10'lar 11'ler fark var. Buradan geri çekilmelerde desteklerim çok aşağılarda. Ben de listeden çıkartmak istiyorum. Evet, Doğan Şirketler grubunun süreci pozitif. MA55 ve 144'ünün üzerinde gümüş rallisini vermiş. Ciddi düşüş serüveninde bakın 377'de ne kadar yakın bir yerde şirketin. Çok kıymetli bir görüntüsü var. Uzun vadede Doğan Şirketler grubunun bu şekilde çok fazla da üzerine konuşmama gerek yok. Yapısı oldukça güçlü diyebilirim. Evet, devam edelim. Tekvent'te de süreç pozitif. MA55'ten desteğini aldı. Bakın ikili negatif kapama hiç yok. Hepsi yukarıda. Yukarı yönde devam ediyor. Umarım şurada ATR'yi de özür dilerim, Qjinseni de kırar ve yukarı yönde süreç devam eder. Evet, devam ediyorum. Koza'da da süreç pozitif. O da bu sefer MA144 desteğini almış. Yukarı yönde devam ediyor. Bulut destek. Gümüş rallilerinde vermiş şirket. Şu anda pozitif trend devam etmekte. İlk hedef 25 lira 74 kuruşuna doğru ataklar beklerim. Umarım güzel gidiyordur arkadaşlar. Yorucu olan bir seri. Umarım faydalı oluyoruzdur. Sizlerden güzel geri dönüşler olması benim de bu seriyi her hafta sizlere sunmamı sağlatıyor. Şu anda yine Gözde'de süreç kocaman pozitif. FK seviyesi zaten çok çok güzel durumda şirketin. İki defa büyük kazançlar açıkladı şirket. Piyasa defter ortalamasında müthiş aşağılara çekti. Uzun vadede önemli potansiyeller bekliyorum şirketin. Süreçte de şu anda pozitif devam ediyor. Tombul'da bir bulutu var. Şu anda süreç pozitif. İskenderun Demir Çelik önemli bir kazançlılık yazdı. %98'lik bir kar ile ilerliyor 83 günde. Şu anda eski zirve seviyesine de daha yaklaşmadı. Şu anda bekliyor olması, bulutu ona doğru yaklaştırıyor, MA55'leri yaklaştırıyor derken süreci daha da güçlü hale getiriyor, güzel hale getiriyor. Beklemesi hareketli ortalamaları ona desteğe doğru getirir. Hızlı yükselişlerin hızlı geri dönüşleri olabiliyor. Ben İskenderun Demir Çelik'in tekniğini beğeniyorum. Listede tabii ki %98 kar olmasına rağmen listede kalmaya devam edecek. Kardemir %75 kardaydı listeden. Onu çıkartıyorum. O daha sert bir yukarı gidiş şekli yaptı. Enka İnşaat'ta MA55 desteğinde şu anda devam ediyor süreç. Bulut'un desteği var. Süreç pozitiftir. Listede kalmaya devam edecek. Kazançlılıklar gelmeli. Bakın FK 13'lere kadar çıktı. Daha iyi kazançlılıklar gelmeli ki döviz kazançlılığı olan bir şirket. Güzel bilançolarda bekliyorum Enka İnşaat'ta. Emlak konutta içinde geçerli. Yabancıya satışlar çok yüksek seviyelerde oldu. Gayrimenkul şirketlerinden önemli bilançolar gelmeli. Şu anda da süreç pozitif yukarı yönde devam ediyor. Emlak konutun performansı %23 olmuş. Burada iki bilişim şirketi var. %11 ve 15 zararda şeklinde devam ediyor. Ben bilişim şirketlerine güveniyorum ama piyasa defter ortalamaları daha şişik kalan bir sektör. Bu da şirketlerin FK'larını yukarı gösteriyor. Umarım daha iyi kazançlar da gelir. Önemli bir destek seviyesinden bir yukarı attı. 11.88 desteğine geldi tekrar. Burayı kırdı, destek oluşturdu. Umarım bir daha ilk etapta 14 lira 04 kuruşu olan direnç seviyesine doğru atağını yapar Datagate'de. Şirketin geçmiş zirvelerini yakalamasını bekliyorum ilk etapta 19 liraları gelmeli şirketin. Tabii ki bu da bir bilanço ile gelmesinde fayda var. Sadece teknikle gitmemeli. Destekleyen bir bilanço gerekir. Yine bir destek seviyesinde olan Despesi'yi görüyoruz. 8 lira 78 kuruş. Ne kadar destek var görüyorsunuz arkadaşlar burada. Bu seviyenin altını beklemem ki burada 377 kocaman desteği artık direnç olmuş burada. Bunun altına düşmüş olması uzun vadede bir dip bölgesi olabilir mi zaten sorusunu bana sorduruyor. Bu noktada da umarım güzel atakları gelir. Bakın pandemi döneminde ilk haberlerinde o ciddi düşüşlerde EMA 377'nin altına sarkmış. Sonra ciddi bir kalkış mesela. Bu değer kıymetli bir değer. Umarım bilançolarla beraber bu değerden ciddi ataklara gider. Evet, Özak'ta da şöyle bakalım. Özak'ta eski zirve seviyesine doğru bir yaklaşma var. FK yapısı çok güçlü Özak'ın ama beni açıkçası şu anda kuşkulandırıyor. Dik bir açıyla çıktı yine Özak'ta. Şu anki performansı kaç gelmiş? %60'lık bir performansı oldu Özak'ın. Açıkçası biraz kuşkulandırıyor beni. Belki tekrar bir destek dönemine geldiği zaman da listeye ekleriz. En azından EMA 55 temasına geldiği dönemlerde listeye dahil ederim. Şu anlık listeden çıkartacağım Özak'ı. Evet, Turkcell'e bakıyorum. Turkcell'de de süreç gayet pozitif bir durumda. Çok sert yükselmesinden kaynaklı beni korkutan bir durum oluşuyor. Yoksa gelse Turkcell'de burada temasını alsa, devam etse buradaki direnç seviyesinde listeden çıkartır mıyım? Çıkartmam. Ama böyle bir anda sert çıkarsa beni o nokta, o ATR artışları, volatillik beni güvenli tarafta olmaya itiyor. Türk Telekom'a bakıyorum. Türk Telekom'da da süreç gayet pozitif. Daha dengeli bir yukarı çıkış yönü var. Güçlü bir bulutu var. EMA 55 ve 144'ün üzerinde listede tabii ki kalacak. Aksen'de süreç yine pozitif devam etmekte. Bakın geçmiş zirvesini kırmış hatta. Bu şirketin biraz daha açısı en azından şu yönde gidiyor. Arkasından EMA 55 ve Qjinsen destekleri gelecek bir pozisyonu var. Aksa'yı listede tutacağım. Aksa'da süreç pozitif devam ediyor. Korsa'da yine süreç gayet güzel. Çok güzel bir EMA 144 desteği yukarı yönde devam ediyor süreci. Evet, iki tane şirket çıkarttım. Umarım ikiden fazla eklemeden süreci tamamlarız. Çok fazla liste kabarsın da istemiyorum. Yeni bilançolara ihtiyaçlar çok var şirketlerde.
O yüzden olabildiğince seçici olmalıyım. Filtreye şöyle bir bakalım. Filtrede FK seviyesi 10'un altında olmasını istiyorum. Piyasa defter ortalaması şirketlerin 4'ün altında olsun. 4 kattan fazla itibar olmasın. Hatta bunu şöyle bir azaltalım. Diyelim ki 3 olsun. Listede bir şirket sadece azaldı. 2,5 diyelim o zaman. Biraz azaltsak 15 şirkete düştü. Hadi 3 olarak kalsın. 20 şirket içerisinden arayalım. Aşırı al seviyesine girmediği bir şirketler olsun RSI'da. Yıllık performans 2,5 kattan fazla artmamış olsun. Bakın üstel hareketli ortalamada bir trend hareketi en azından MO'nun üzerinde bir fiyat olsun. Ayrıca Qjinsen'de destek olmasını istiyorum. Qjinsen çok kıymetli arkadaşlar. Evet, Martı gayrimenkul düşen trend devam ediyor. Martı'yı tabii ki listeye dahil edemiyorum. Düşen trend her yönüyle burada direnç pozisyonda, şirketin değerleri fena durmuyor ama trend vermedi. O zaman olmuyor işte. Burada hemen ODAŞ'a bakıyoruz. ODAŞ güçlü destek seviyeleri var. Bu bölge çok kıymetli bir bölge. Yukarı yönde artık kırılımlar yaptıktan sonra değerlendirebilirim. Şu anda yine bu bölgenin güçlü olduğunu düşünmeme rağmen bana MA55 ve 144 üzerinde bir atak göstermesi lazım ki listeye dahil edebileyim. Oldukça ciddi ataklardan sonra bu bekletme dönemi var ki bu bölgenin altını açıkçası düşünmüyorum ODAŞ'ta. Tabii ki kişisel görüşüm arkadaşlar, yatırım tavsiyesi kesinlikle olamaz. Bu piyasada her şey olabiliyor. ODAŞ'ın bu güçlü desteğinden bir dönem daha bekleterek belki artık önemli kırılımlar yapsın. Bekliyoruz ODAŞ'ı da. Evet. Kilerdeki süreçte de kıymetli bir görüntüsü var. Çok fazla destek burada olmuş bir durum. Yine 1.58 seviyesi de kıymetli şirketin. Bakalım değerlerine 8.90 FK'sı görüyoruz. Piyasa defter ortalaması 0.71. Kendi geçmişindeki seviyeler de çok önemli. Bakın burada 2.77'lere gittiği dönemler olmuş. 0.22'ler de var. Çok değişkenlik gösteriyor. O yönleriyle riskli. Tabii ki trend vermeli ki bir bakabilelim. Vakıf GYO listedeydi. Işıklarda da süreç başlayamadı. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Şurada bir pozitif bir pozisyon vermişti. Tekrar aşağıya verdiler. Güçlü bir destek bölgesi olarak yine görüyorum şirketin bu bölgesini. Ama trend için hareketli ortalamalar kırılmadı. Halk GYO için de yine aynı şekilde güçlü bir destek bölgesi olarak görüyorum şirket için. Ama hareketli ortalamalar EMA 55 ve 144'ün üzerinde olmalı ki trend takip edelim. Vakıf Bank'ına bakıyoruz. Vakıf Bank'ta Halk Bankası'nda ilgili güzel haberlerle beraber bir beraberinde bir hareket gelebilir tabii ki pazartesi itibariyle. Şu anda da EMA 55 ve burada 144'ün üzerinde gümüş rallisini zaten vermişti. Vakıfbank'ın listeye eklenmesi güzel olabilir. Süreç şu anda Vakıf Bankı için pozitif, listeye dahil ediyorum Vakıf Bankası'nı. Evet, devam edelim.
Evet, Albaraka'ya bakıyoruz. Albaraka'daki süreç itibariyle EMA 144 ile 55 arasında sıkışmış bir durumda. Bulutun da altında kalmış, sürecini ekleyemiyorum. Başlatamadık. Selçuk zaten listede. Bantaş'a bakıyorum. Bantaş EMA burada 377 desteğinde ne kadar kıymetli bir bölgede aslında ama benim için trend burada videoda takip için hareketli ortalamaların kırılması şart. Trend göreceğim. Dipin bazen dipin dipi oluyor. O yüzden sadece bu yönüyle bakıp düzeltme alımları yaptığım bir seri anlatımı değil bu seri. O yüzden listede ekleyemiyorum. Vestel'de süreç başlayamadı yine. Vestel'de bakın EMA 377'nin altına attığı yerlerden ataklarını görüyorsunuz. Vestel'i her zaman bu seviyelerde EMA 377 altı yakalanmak kolay değil. Bakın pandemi döneminde var. Daha bakın ataklarını. Bu şirketin yine bu seviyelerde olması uzun vadede tabii ki fırsat olarak görüyorum. FK'sı 4 küsürlerde bir şirket kıymetlidir Vestel ama listeye yine trend vermediğinden dolayı ekleyemiyorum. Evet, Koza Altın, Koza Altın'da da trend pozitif şu anda, herhangi bir sorun yok. 131 lira 40 kuruş direnci var önünde. Şimdilik bir listeye ekleyeyim. Ancak başka şirket gelirse onunla değiştiririm. İpek'te de, İpek'i daha da beğeniyorum ben aslında. Bakın o da çok güzel bulut ve EMA 144 destekleri yukarı yönelim yapmış. Ana şirket olarak İpek de güzel. Bir İpek'e ekleyelim. Devam edelim. Goodyear'da da pozisyon şu anda pozitif. EMA 55 ve 144'ün üzerinde bir süreç görüyoruz. Süreç gayet güzel durumda. Goodyear de listeye eklenebilir. Fazla şirket eklemeden ilerlemek istiyorum. Daha sonrasında bir eleme yaparız. Koza, Anadolu Metal zaten listedeydi. Parsan'a bakıyorum. Parsan da pozisyon çok güzel. Şirketin burada Küjinsen'in üzerine dağıtmış. Bulutunun üzerinde, EMA 55 ve 144'ün de üzerinde. Parsan listeye yine eklenmeye hak ediyor. Çok kalabalık oldu. Bakalım nereye gideceğiz. Devam ediyorum. Evet, Orge FK'sı 7. Çok küçük bir şirket ama tabii ki volatil bir şirket olacak Orge'deki süreçler. Bu yönüyle temkinli olmak lazım. Uzun vadede önemli fırsatlar da yaratabilir. Bakın iğnelerini görüyorsunuz. Şu Orge'yi bu seride şimdilik eklemeyeceğim. Uzun vadeli serilerde, hani düzeltme alımlarının yapıldığı serilerde daha hoş bir görüntü olur. Ben Orge'yi şimdilik atlıyorum. Yoksa yapısı şu anda temel anlamında da teknik anlamında da hoş. Evet, Koç Holding'de süreç pozitif ama listeye eklemeyeceğim şirketi. Küjinsen'i kıramadı. Zaten kalabalık durumdayız. Şişe'de de süreç pozitif. Burada Küjinsen kırılamadı ama pozitif devam ediyor. Şişeyi de listeye eklemeyeceğim. Çok kalabalığız. Yıllıkta performansı %92 olmuş. Ereğli'nin %107 olmuş. Ereğli'de de zaten listede var. Evet, bu şekilde bitirdim. Kalabalık bir şirket grubu oldu. Parsan'ı ama çok beğeniyorum. Parsan'ın listede kalmasını istiyorum. Goody'ye bakalım tekrar. Goody'de de süreç gayet güzel. EMA 55 ve 144 destekleri var. İpek'te de süreç güzel. En azından Koza ile Koza Altın teknikleri birbirlerine yakın. Bir onu çıkartalım. Vakıf Bankı'na bakıyorum. Vakıflar Bankası'nda da süreç şurada EMA 377 direnci var.
Şirketi, yani bankacılık şirketi olarak en azından belki vakıfları listeden çıkartayım. Süreç atak yönünde olabilir ama ben yine de listeden çıkartacağım vakıf bankasını. O zaman 3 tane şirket eklemiş olduk. Bu şekilde bitirelim bu videoyu arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok çok önemli. Bu seride sadece buradaki bazı indikatörlerle anlatım yapıyorum. Ama daha kapsamlı yine indikatörler için ve anlatımlar için katıldan da destekte bulunabilirsiniz. Hem de kanala da katkı sunmuş olursunuz ve birçok analiz tablolarına ulaşabiliyorsunuz. Hazır tablolar ile kendi portföylerinizi an ve an takip edebiliyorsunuz. Temettü, hisse senedi ve fon yatırımı ile ilgili tablolar oluşturabiliyorsunuz. Sektörün Efendileri serisinde sektörel karşılaştırmaları inceleyip puanlarını yine görebiliyorsunuz. Lider Fonlar serisinde de yine türünde en başarılı olan fonların takibini yaptığım, yine piyasa koşullarına göre incelediğim bir sepet yaptığım bir seridir. Bu şekilde elimden geldiğince hem tarama hem takip serileri oluşturuyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.